Bu, bu sergimde e, daha önce gezmiş olduğum yerlerden de esinlenerek veya onları hatırlayarak resimler yapmaya çalıştım. Yani biraz sokaklara çıktım. E, yine e, tombul ve bakımlı kızlarım var ama bunların yanında da sokakları ve e, özellikle e, karışık sokakları tercih ettim. Mesela burada Dolapdere'den çamaşırlar, sokaktaki naylon satıcıları, simitçilerin olduğu işlerim de var. Ee, İtalya'dan, Sicilya'dan, Toskana'dan esinlenerek yaptığım resimler de var. İtalyan arabaları ve motosikletlerine merakım yüzünden onları resimlerime çok yerleştirdim. Yani bol bol yine dediğim gibi çikolata kağıtları, daha önce bahsettiğim sergilerimde çikolata kağıtları, renkli kağıtlar. Belki de bu benim fazla renkli olmamdan, neşeli olmamdan kaynaklanan resimler yaptım. Sergimin ismi de e, şimdi e, çok e, gözlemim çok iyidir. Yani bir sürü yere e, böyle çok dikkatli bakarım. Bunları yaparken de e, aklımda cidden bir şeyler kalıyor, birikiyor. E, bu, bir de bu isimleri koyarken de böyle illa bir şeye bağlamak da değil e, amacım. Ama aklımda kalanları bir yerlerden ortaya tekrardan dökmek, onları paylaşmak hoşuma giden bir şey. İsim de buradan çıktı. Bu işlerde cam altı bildiğiniz gibi cama tersten yapılan bir yöntem. Bunda çeşitli malzemeleri kullanabiliyorsunuz. İlk görmek istediğinizi önce çiziyorsunuz, sonradan boyanmıyor. Mesela bir yüzünü, bir kaşı gözü yaparken önce onlardan başlıyorsunuz. Yani fonda önce yüzü tamamen boyayıp da kaş göz sonradan gelmiyor. Ve burada ben bu kağıtları kullanırken şunu fark ettim. Bu resimlerde cam altında renk hoşuma gidiyor. Yani farklı oluyor. Mesela daha çok cam altında kullanılan şahmeranlarda da renkler giriyor. İşte orada da bir sürü anlamı oluyor renkte. Benim için de bu rengarenk bir dünyada değişik değişik cam altlarını, malzemeleri kullanmak hoşuma. Mesela bir resmimde kuru yapraklar var, doğal yapraklar var. Bazı resimlerimde işte çikolata kağıtları var, bazılarında danteller var. Hepsini kullanmak hoşuma gidiyor. Galeri Selvin'de on iki Nisan'da başlayan sergim iki Mayıs'a kadar devam edecek. Böyle renkli dünyayı seven dostları, arkadaşları, izleyicileri bekliyoruz.